Genç kadın biraz tedirgindi. Çünkü bu adam tüm gün boyunca onu takip etmişti. Korkmuş bir şekilde çevresine bakındı. Ancak sadece yere baktığında ayakkabılarından başka bir şey göremedi. Aniden adam ona doğru yaklaştı. Kadın bununla baş edemeyeceğini hissederek hemen kaçmaya çalıştı. Ve arkasına baktığında adam hala oturduğu yerde hareketsiz duruyordu. Biraz rahatlamış bir halde kadın süpermarkete ulaştı. Ancak alışveriş yaparken yanında soğuk bir nefes hissetti. Adam onu hala takip ediyordu. Kadın doğrudan bakmaya cesaret edemedi ve kaçmak için başka bir fırsat aradı. Hızla süpermarketin deposuna koştu. Camın ardından yalnızca adamın sırtını görebiliyordu. Ama sanki adam onun kapının hemen arkasında olduğunu biliyormuş gibi görünüyordu. O sırada süpermarket yöneticisi geldi ve ona arka kapının yerini gösterdi. Kadın gece kocasına gün içinde başına gelen her şeyi anlattı. Kocası yeni bir eve taşınmanın doğru bir fikir olabileceğini söyledi. Yine de kendini kaybolmuş ve çaresiz hissediyordu. Ertesi gün kocası onu süpermarkete götürdü ve yöneticiden güvenlik kameralarının görüntülerini kontrol etmesini istedi. Ancak etrafa baktığında kocası şüpheli birine rastlamadı. Hatta ona belki de bu kişinin yalnızca ona bakmış olabileceğini söyledi. Kadın kocasının sözleriyle kendinden şüphe duymaya başladı ve daha fazla düşündüğünü hissetti. O gün kocası iş gezisine çıktı ve kadın evde yalnız kaldı. Dışarıda kaz tüyü gibi yoğun bir kar yağıyordu. Pencereye yaklaşarak kar manzarasının tadını çıkartmak istedi. Ancak karşısında karanlıkta beliren bir figür gördü. Kadın aniden fark etti ki bu kişi onu gözetliyor olabilirdi. İçgüdüsel olarak ışıkları kapattı ama figür bir anda kayboldu. Bu yoğun huzursuzluk günlerce kadını uykusuz bıraktı. Bir gece kocası uykuya daldıktan sonra kadın pencereye yaklaştı. Gerçek olduğunu kendine kanıtlamaya çalışıyordu. Yukarı baktığında karşıdaki pencereye odaklandı ve o figürün hala ona baktığını gördü. Kadın artık dayanamaz hale geldi ve bu durumu kocasına anlattı. Ancak kocası onun yalnızca gereksiz yere endişelendiğini düşündü. Ona binada yalnız olmadıklarını ve belki de o kişinin başka bir yere baktığını söyledi. Bunun sadece bir tesadüf olabileceğini düşündü.